Merhabalar, Fransız Haber Ajansı'na konuşan bir yetkili Ahmet Şara'nın Şam'da Suriye Demokratik Güçleri yani Y P G'lilerle bir görüşme gerçekleştirdiğini söyledi. Ve Salı günü Fransız Haber Ajansı'na konuşan bu yetkili Suriye'nin lideri Ahmet Şara'nın Suriye Demokratik Güçleri'nin yani Y P G'nin heyetiyle görüşmelerde bulunduğu ve görüşmelerin olumlu olduğunu söylüyor. Ve pazartesi günkü görüşmeler Fransız Haber Ajansı'nın haberine göre bu temas Ahmet Şara'nın Kürt komutanlarıyla yaptığı ilk görüşmesiydi. Ve bu görüşme S D G'nin yani Y P G'nin Kuzey Suriye'de Suriye Milli Ordusu ile çatışmaya girdiği bir dönemde gerçekleşti deniliyor. Ve yetkili Ahmet Şara'nın takma adını kullanarak pazartesi günü Suriye Demokratik Güçleri'nin üst düzey yetkilileriyle Jolani arasında Şam'da bir toplantı gerçekleşti diyor ve isminin açıklanmaması kaydıyla konuşan yetkili bunun gelecekteki diyaloğun temellerini atmak için bir ön toplantı olduğunu belirterek her iki tarafında gelecekteki anlayışlara varmak için bu toplantılara devam etme konusunda mütabakata vardığını ekliyor sözlerine ve toplantıyı olumlu olarak nitelendirerek gelecekte yoğunlaştırıcı diyalog ve toplantılar olacağını da sözlerine ekliyor. Yani Fransız Haber Ajansı bize Suriyeli bir yetkili konuştu. İşte Ahmet Şara Şam'da Y P G'lilerle S D G'lilerle bir araya geldi ve ilk toplantı olumlu geçti diyor Fransız Haber Ajansı geçmiş olduğu haberde ve bu toplantılara devam etmeye yönelik de her iki taraf mütabık kaldı diyor. Şimdi İznews'in de bir haberi var. Ahmet Şara'nın bazı açıklamaları var. Kürtler Suriye halkının bir parçasıdır. Biz nasıl zulme uğradıysak onlar da zulme uğradı. Onları korumalıyız diyor Ahmet Şara yapmış olduğu açıklamalarda. Ve Suriye Demokratik Güçleri ile sorunların çözümüyle ilgili de bunun Suriye sorunu olduğunu tüm taraflarla konuştuk. Bırakın da sorunumuzu baş başa çözelim. Suriye'nin kuzeydoğusundaki duruma uygun bir mekanizma bulmaya çalışıyoruz. Kürtler şu anda federalizm istememeli. Çünkü Suriye toplumu şu anda federalizm konusunu anlamaya hazır değil. Bunun Suriye'nin bölünmesinin bir parçası olduğuna inanıyorlar diyor Ahmet Şara. Ve Suriye'nin kuzeydoğusunda komşu ülkelerle sorunları olan yabancı savaşçıların bulunduğunu belirterek diyor ki e, Türkiye P K K'nın acısını çekiyor. Suriye'nin Türkiye'ye saldırı üssü haline gelmesine izin vermeyeceğiz. Kürtlerle ilgili olarak da Kürtler Suriye halkının bir parçasıdır. Biz nasıl zulme uğradıysak onlar da zulme uğradı. Onları korumalı, e, korumalıyız demiş ve Suriye'de silahlı olanların Suriye Savunma Bakanlığı'na katılması gerektiğini belirten Ahmet Şara, Savunma Bakanlığı'na girmek isteyen herkesi memnuniyetle karşılıyoruz.
Bu temelde Suriye'deki duruma uygun sorunların çözümüne yönelik mekanizmanın bulunması için S D G ile diyalog halindeyiz diyor. Ya şimdi hem böyle Suriye Demokratik Güçleri yani Y P G'nin işte Genel Komutanı Mazlum Abdi'nin açıklamalarına hem de H T Ş lideri Ahmet Şara'nın yapmış olduğu açıklamalara bakarsanız zaten görüşmelerin olması kuvvetle muhtemeldir. Fransız Haber Ajansı bir yetkiliye dayandırarak yazmış haberini ama hani şunu ifade etmeye çalışıyorum. Her iki taraf da işte hani biz görüşüyoruz, temasımız var, diyalog sürüyor diyor. Hem Ahmet Şara söyledi hem de Mazlum Abdi. Muhtemeldir ki zaten bu görüşmelerin sonucunda yani bu heyetler gidip geliyordur diye düşünüyorum. Bu heyetlerin gidip gelmesinin ardından da işte ikisi bir araya da gelebilir Şam'da. Tabii zaman orada bize neyi gösterecek? Şu an için bilemiyoruz. Bir de Rudaw'da Zana Kayani'nin sorularını yanıtlayan Suriye İç Ticaret Bakanı Mahir Halil El Hasan Suriye'ye ilişkin bazı soruları cevaplarken o da Suriye Demokratik Güçlerine değiniyor. Şimdi S D G ile olan ilişkilere dair soruyu yanıtlayan El Hasan, bakın Suriye'nin İç Ticaret Bakanı oluyor kendisi. Aslında diyor Kürt yapılanması sadece S D G'de veya S D G denilen yapıda sınırlı kalmamalı. Kürt halkı Suriye halkının temel ve asli bir bileşenidir. Ondan ayrılmaz bir parçadır. Onlar bizim halkımızdır ve biz de onların halkıyız. Tüm Kürt güçleriyle görüşmeler devam ediyor. İster S D G olsun, ister diğer güçler olsun, tüm Suriye topraklarının bütünlüğünü geri getirmek için, tek parça olması için, Kürt ve Arap herkesi kapsayan birleşik bir Suriye için elbette mezhep, ırk ve din ayrımı olmaksızın görüşmeler devam ediyor ve Allah'ın izniyle iyi yönde ilerliyor diyor. Aslında Fransız Haber Ajansı'nın geçmiş olduğu haberi teyitleyen bir cümle bu. Yani görüşmeler devam ediyor ve Allah'ın izniyle iyi yönde ilerliyor diyor Suriye İç Ticaret Bakanı Mahir Halil El Hasan'da yapmış olduğu açıklamada ve S D G ile görüşme olup olmadığına yönelik soruyu da yanıtlarken Suriyeli bakan diyor ki bizim S D G arasındaki görüşmeler, yani bizimle S D G arasındaki görüşmeler hükümetteki siyasi yönetimin yürüttüğü siyasi görüşmelerdir. Bir bakanlık veya diğer bakanlık arasındaki teknik görüşmeler değildir. Bu nedenle ister S D G ile ister diğer güçlerle olsun devam ediyor. Bu görüşmeler açıklanmadı çünkü hala istişare aşamasındalar. Herhangi bir sonuç olursa siyasi yönetim açıklayacaktır diyor.
Ve Kürtlerin Suriye'deki ikinci en büyük millet olduğunu biliyorsunuz. Ancak geçiş hükümetinin yapısına baktığımızda Kürtlerin orada olmadığını görüyoruz. Bu doğru mu diye Rudaw'ın sorusuna da şüphesiz onlar temel bir bileşendir ve önümüzdeki dönemde ve geçiş hükümetinde aktif ve büyük bir rolleri olacaktır. Size bir şey söyleyeyim. Bence bazı Kürtlerin milliyetçilik veya Kürt devleti kurma veya milliyetçilik hakkında düşünmeye iten şey yıkılan rejimin eylemleriydi. Biliyoruz ki yıkılan rejim kontrol etmek ve servetini çalmak için Suriye halkını ırk, mezhep ve dinlere bölmek için çalıştı. Bildiğimiz gibi Kürt kardeşlerimizin büyük bir kısmı birçok medeni halktan mahrum bırakıldı. Biliyorum ki, özür dilerim, şöyle düzelteyim son cümleyi. Bildiğimiz gibi diyor Kürt kardeşlerimiz, büyük Kürt kardeşlerimizin büyük bir kısmı birçok medeni haktan mahrum bırakıldı. Biliyorum ki bir kısmının veya büyük bir kısmının e, medeni kimliği bile yoktu diyor Suriye İç Ticaret Bakanı Mahir El Hasan da Rudaw'a yapmış olduğu açıklamada. Şöyle toparlayacak olursak Fransız Haber Ajansı'ndan Ahmet Şara'nın yapmış olduğu açıklamaya kadar. Hatta şimdi aslında noktaladığımız e, Suriye İç Ticari Ticaret Bakanı Mahir e, El Hasan'ın açıklamalarına kadar. Orada Suriye Demokratik Güçleri yani Y P G ve orada bulunan H T Ş yönetimi arasında görüşmeler var. Zaten kendileri de görüşmelerin olduğunu kabul ediyorlar artık. Tabii hani bu görüşmelerde neler konuşulduğunu elbette ki söyleyemeyiz. Bir neticeye varıldığında kamuoyuyla, halkımızla paylaşıyoruz, paylaşırız diyor. E, H T Ş yönetimi, bakanlar, H T Ş lideri Ahmet Şara yapmış olduğu açıklamalarda. Ama şu an yapılan açıklamalardan yola çıkarsak görüşmeler tahmin ediyorum ki olumlu ve pozitif anlamda gidiyor. Yani buna dair de zaten uluslararası hem uluslararası hem Suriye'deki yerel kaynakların haberine baktığımızda orada da e, profil, e, durum, içtihat şu anda öyle görünüyor diyebiliriz. Burada noktalıyorum. Gün içerisinde aktarabileceklerim bunlarla sınırlı. Elbette ki ilerleyen saatlerde ve ilerleyen günlerde de gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Bizlere destek olmak için beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.